Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve sahbihi ve sellem. Yine nefsin safiye makamı yedinci mertebe, son makam, nefsin son makamı, salihlerin, kamil mürşitlerin, kamil müminlerin makamı. <clears throat> Bu makamda artık Allah dostu ilahi lütfun zirvesine çıkar. Bu makamda görülen rüyalar, pınarlar, e, su kaynakları, e, yağmurlar, dolular, karlar ve bunun gibi e, rüyalar görülür. Tabii bu makamdaki rüyalar Allah Zülcelal Hazretleri ile o salih kulun, kamil kulun arasında sırdır. Onun ferdiyetine göre onun kendine artık ne tür ihsanlarda Allah bulunuyorsa o kuluna o güzel rüyaları o kuluna gösterir. Allah cümle ehli sünneti ve tarikat-ı aliyeye girenleri bu makamlara eriştirsin inşallah. O lütfundan, o ihsanlarından bu fakirlerine de versin inşallah. O mübarek insanların yanında olmayı, onların yolunda olmayı, onlarla beraber haşr olmayı, dirilmeyi, haşr olmayı, onlarla beraber cennette olmayı cümlemize, cümle ehli tarike nasip eylesin. Bu yolda mücadele edenlere nasip eylesin. Tabii biz bu makamları okuduk, öğrendik, anlattık ama bu anlatıldığı gibi olmuyor. Bu makamlar yıllarca süren nefis mücadelesi, mücahedesi, e, terbiyesiyle oluyor. E, Pirimiz Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri yirmi beş yıl sahralarda nefsiyle mücadele etti, yemedi, içmedi, riyazata girdi, nefsine büyük bir savaşa girdi, bu makamların hepsini geçti ama yıllarca nefsiyle mücadele etti. Şimdi biz bunları anlattık diye bu makamları böyle geçmek, bunlara yaklaşmak öyle kolay değil tabii ki. Sadece bilgi olsun diye anlattık. Bu yolda dervişi, saliki bekleyen şeylerin neler olduğunu bilmek için anlattık. Yoksa bu makamlara e, geçmek kolay değil, yaklaşmak kolay değil ama e, bu yolda adım atmadan da bu makamları geçmek mümkün değil. O yüzden nefisle mücadele etmek gerekli. Nefisi boş bırakmamak lazım. Hata işlendiğinde tevbe etmek ve bıraktığı yerden daha çok azimle devam ederek e, yola revan olmak lazım. Bırakmamak, gevşeklik göstermemek lazım. Dünyaya kapılmamak lazım ki bu makamlar e, bu makamlara gelebilsin kişi. Allah hepimizi muvaffak eylesin.